DÜZPAŞ Marketler zincirine bir yenisi daha eklendi. Hastane yolu üzerindeki marketin açılışı bugün gerçekleşti. DÜZPAŞ Marketler Zinciri Yönetim Kurulu Başkanı Şenol Kurt, on yedi yıl önce kurdukları marketler zincirine bir yenisini daha eklemenin gururunu duyduklarını, mutluluğunu dile getirirken geleneksel Umre kampanyasını da hatırlattı.
Şubesinin açılışı için buraya toplandık. Övünmek gibi olmasın, ustalık dönemimize yakın bir kalitede e, güzel, beğeneceğinizi umduğumuz bir mağaza açıyoruz.
Kurt, geldiğimiz bu noktayı kaliteli müşteri kitlemize borçluyuz dedi.
Biz beğendik, İnşallah siz de beğenirsiniz. Yine aynı gün, bugün başlamak üzere e, açılışa özel çok güzel fiyatlar oluşturduk. Bugüne özel yine bugün başlamak üzere biliyorsunuz geleneksel Umre kampanyamız var. elli kişiyi Umre'ye götürüyoruz her sene. Bu sene de bugün itibariyle bu kampanyaya başlamış olduk.
Belediye Başkanı İsmail Bayram ise gerçekleştirdiği konuşmasında yapılan yeni binada emeği geçen herkese teşekkürlerini sunarken yeni şubenin tüm Düzce'ye hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Düzce'ye kazandırılmış olması adına da bunda gayreti olan, emeği olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Öncelikle bu binayı burada yapıp Düzce'ye kazandıran Karslıoğlu İnşaat'a teşekkür ediyorum. Güzel bir bina oldu. Tebrik ediyorum. Görsel olarak da güzel bir bina. Eminim ki işlev olarak da, fonksiyon olarak da, donanım olarak da güzel bir binadır. Öncelikle onları tebrik ediyorum.
on birinci şube dualarla açılırken Belediye Başkanı İsmail Bayram, AK Parti İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu ve T S O Meclis Başkanı Ertan Taşlı ve daire müdürleri eşliğinde yaptı.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun.
Şuradan hemen kısadan döneriz başkanım.
İki bölümden mi oluşuyor?
Evet.
Kaç metre geldi?
Açılışa Düzcelilerin yoğun ilgisi mevcuttu.